Merhaba arkadaşlar, bugün Wolf Team oynuyoruz'un ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi sizlerle Wolf Team oynayacağız. İlk başta şurası biraz karanlık olabilir arkadaşlar, sorun yok. Oynayacağız hemen. Oynayışımı görün. Hemen bir botlara karşı kuracağım arkadaşlar. Botlara karşı bir göstereceğim size oynayışımı. Crazy Tyler. İstediğiniz gibi gelebilirsiniz yani klan alım vardır. Alımlar her türlü açıktır. Benim gibi biraz rütbeniz yüksek olsun yeter zaten. Direkt sahibi de zaten Enes bir seri buradan ekleyebilirsiniz. Arkadaşım olur, kankam yani. Neyse arkadaşlar. Şimdi biraz yani bir el atalım. Bir el atıyoruz hemen. Arkadaşlar bu silahları Azus, bu oyunu bozan silah Asus'tur arkadaşlar. Bizde Abu Dhabi 16 var yani, sorun yok. Bir dakika. Sesini biraz kıstım arkadaşlar. Oha oha oha, ben buradan geleceğini bilmiyordum ya. Üf, kasıyor biraz. Arkadaşlar bu arada benim de bir tane pompalı vardı. Ölürsem göstereceğim size şimdi. Evet öldüm. Şimdi pompalıya geldi sıra. Kimse beni tutamıyor. Sonra da bunu göstereyim ya da sırayla gidelim. Şimdi bunu göstereyim size. Herkes gördüğünüz gibi insan, ben bir tek kurdum. Uuu, bombayla aldım. Çok iyi. Uuu. Üstte var mı? Hayır. Gel lan buraya. Tamam, o da ölmüş. Devam edelim. 97 mermiyle bu iş bitmez. Uuu. Neyse arkadaşlar. Bu silahımız böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar AIM 249 Mini GL arkadaşlar. Bu silahı tabi etkinliklerden 50 öldürme yaparak kazandım. Siz de böyle öldürmeler yaparak birçok silah kazanma ihtimaliniz var.
Bu arada size şunu göstermeyi unuttum. Bu da vardı. Hadi bizimki alırsın, bizimki alırsın, bizimki alamadı. Of of of. Bizimki alamadı, iş bize düştü tabi. Bize düşünce şöyle almamız gerekiyor. Tabi şu an 51 canlıyım. O adam bana dalınca duramadım mal gibi. Abi sıkmıyor. Aa sıktı. O sıktı da fena sıktı. Oo. Neyse arkadaşlar, şimdi en sevdiğim silaha geçiyoruz. Şöyle şunu göstereyim ben size. En sevdiğim silah olur kendisi. <laughs> Mübarek. Şöyle bir şey işte. Bizim adamlar işte geliyor. Bizim klana söylediğim gibi klana alımlar açıktır. Her türlü alımlar vardır. Benim silah işte. Başladı şova. Tekte indirir ve ana bacı kaportacı yapmaya dahildir. Kimse bu silah geçemiyor. Özel versiyonlara bile zıplıyor. Mermi değiştiriyor falan, ben tek atıyorum. Öyle bir özellik var bunda, tek atmaca. Puh. Puh. Hadi kime gelirse puh saydırıyorum. Puh Allah belanızı. Puh Allah belanı vere. Uuu öldürdüm, çok iyi. Arkadaşlar bu arada noob noob ezik mezik demeyin arkadaşlar. Like'larınızı eksik etmeyin ama diyeceksiniz de. Like'larınızı bekliyorum herkesten. Herkesten like bekliyorum yani. Like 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 diyerek öleceğiz yani. Neyse şöyle adamı öldüreceğim dedim. Ben ölüyorum. Şöyle. Ula yavşam. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ben sizi yemişim. Görüşmek üzere. Bay bay. Puh. Puh. Babanızı bile sikerim oğlum bu silahla. Siz beni daha tanımadınız. Bu bir silahlarınızın amına osmuk çekerken size zaten direkt sikerim. Neyse fazla küfür etmeyelim. Şimdi telif hakkı gelecek. Has siktir diyeceğim. Telif hakkını amına koyayım. Buradan telif hakkını söylüyoruz. Telif hakkını nasıl sikeyim? Telif hakkı değildi la, o telif mi hakkı mıydı? Neydi, bir sürü küfür etmek falan. Biz küfür çocuğuyuz. Biz küfür ederiz. Sizin ananızı sikeriz. Puh. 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 Oh.
Canım.
Öl ha.
Bak hele hadi.
Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.